Hadi hoşça kal. Sığamayanlar. Hepimiz sığarız.
Bölge sürekli büyüyor, göç alıyor. Hem esnaf sayımız artıyor. Son zamanlarda iş adamları çok fazla yatırım yapıyor bölgemizde. Gelişen bir yer. Ticaret odası da tabii önemli bir sivil toplum örgütü oluyor orada. Süleyman Kozova da aday olmayacağını söyledi. Hayırlı olsun inşallah. Ee, güzel bir rekabet ortamında yeni bir kan değişimi olur. Ticaret odasının esnafa, iş adamına çok fazla bir faydası olmuyor, katkısı olmuyor. Yani hep öyle değil midir? Sonuçta e, bir şeyi tercih ederken e, size bir şeyler sunması gerekiyor. Siyasetin öyle bir şeyi var. Hani bir vaati var, şuyu var, buyu var ama ticaret odaları bu konuda sadece bizde değil, Türkiye genelinde ben e, çok etkin olmadıklarını düşünüyorum. Yani bu yapıyı kırmak gerekiyor. Daha Ankara'dan itibaren kırmak gerekiyor. Yani sadece belge veren bir kurum olmamalı bence. Ben bunu Süleyman Kozova'ya da defalarca söyledim. Yani e,
Belgeyi veriyorsa bari ücretsiz ver. Dünya para alıp bir de onun ücreti verince anlamı da kalmıyor.
evet, o, ay, tabii tabii. Zaten o belgeyi ücretle alıyorsan bir hizmet değil ki o.
Bölgemizin en büyük sorunlarından bir tanesi ara eleman sorunu. Ee, her üç ilçemize de birer tane meslek lisesi yapmayı düşünüyoruz. Ama bunun dışında da başkanım, e, siz söylediğiniz çok yapılaşma var, inanılmaz sanayi geliyor. Bizim o bölgelere e, işte iki telliden vesaire falan geliyor ama biz şunu yapmayı düşünüyoruz. E, ya, odamızın yaklaşık beş bin iki yüz civarında üyesi var. E, odamızın gücünü kullanarak, sizin gibi yerel yöneticilerin gücünü kullanarak bölgemizde oda üyelerimize ait bir karma sanayi sitesi kurmak istiyoruz. Yani bu e, bin dönüm olabilir, bin beş yüz dönüm olabilir, iki bin dönüm olabilir. Bu Kapaklı sınırlarında olabilir, Çerkezköy'de olabilir, Saray'da olabilir. Ama burada en azından buranın yolunu, suyunu, çalışanını, havasını en azından teneffüs eden insanların bu e, şekilde üyelerimize bir faydalı işlem yapmayı düşünüyoruz. E, onun dışında en büyük sorunlardan bir tanesi de sizde de vardı, size de geliyorlardı. Ticaret ve Sanayi Odası üyelerimizin, bölgedeki ticaret erbaplarının bölgemizdeki sanayi kuruluşlarından yapılan alışverişlerin, e, satın alma tedariklerinin yüzde sekseni dışarıdan, yüzde yirmisi buradan. Bununla ilgili odamızda bir platform oluşturacağız. E, buradaki bölgemizdeki üyelerimizi bu konuda eğiteceğiz. İnşallah bu alışverişleri yüzde elli seviyelerine kadar çekmeyi düşünüyoruz. Yani çok genç bir ekibimiz var. İçimizde e, genç, İş insanları, iş kadınları var. Eğitimli, liyakatlı. Böyle yola çıktık. İnşallah e, me- mevcut aday arkadaşların hepsinin de düşüncesi bu.
Hayırlı olsun.
Onlara da başarılar diliyoruz. Bundan sonra çıkacak adaylara da başarılar diliyoruz. Güzel bir seçim olur inşallah.
Süleyman Kozova'ya şeyi söyledim. Ee, Çerkezköy'den ayrılma bir ilçeyiz. Hep Çerkezköy'ün arka bahçesi olmaktan müzdaripiz. Ee, Çerkezköy'le eşit bir seviyede değer görmek istiyoruz artık. Yani ne bir tık önünde ne tık arkada. Eşit. Yani o nedenle Saray, Çerkezköy arasında Kapaklı var. Ticaret odasının adı Çerkezköy olsun ama binayı buraya taşıyın dedim. O da söz vermişti, yap- yapalım dedi, buraya gelsin demişti. Çerkezköy esnafı buna tepki verebilir ama biz de Kapaklı olarak güçlü de güçlü de bir e, esnaf kitlesi olan bir yer olarak şimdi yine sanayi yerimiz var, işte sekiz buçuk milyon metrekarelik bir alanımız var.
İlk defa duydum böyle bir proje.
Biliyorsunuz TOKİ burada kamulaştırma yapıp yeni sanayi alanları açacak. Çerkezköy'den daha büyük bir sanayi alanına erişecek bir yapımız var. Ee, gelişme alanı açısından da bugün itibariyle açık olan imarımız, imarımız dört yüz elli bin nüfusu idame edecek bir imarımız var. Çerkezköy'ü ileride geçecek bir yapı var burada. Ha, Çerkezköy siyasileri, erki, iş adamları bununla ilgili kafa yorarlar, başka çalışmalar yaparlar. O tabii ki oranın bileceği iş ama biz de diyoruz ki en azından ticaret odasında vali e, bu eşitliği, bu adaleti sağlayalım. Ticaret odası binasını buraya taşıyalım. Oradaki binanızı siz istediğiniz kiraya verirsiniz, değerlendirirsiniz. Yakın bir merkez, hem saraya hem Çerkezköy'e yakın, Kapaklı'da olsun. Yerini de biz hatta e, kaymakamlığın yanında bir yer tahsis edelim. E, buyursun binayı yapılsın diye talepte de bulunmuştuk.
Destek vereyim. Ee, biz de Allah nasip eder de göreve gelirsek Mavi Liste arkadaşlarımızla birlikte sizin o bahsettiğiniz bölgede sizinle ve TOKİ'yle ki e, biliyorum sizin etkinizi.
Tabii TOKİ ile temaslarımız var. Onlar da zaten bu konuda desteğe hazırlar.
Evet, bi- evet, bizim de temaslarımız var. E, bir iki bin, iki bin beş yüz dönüm bir e, kooperatif alanını tahsis ettirelim, ödemesini yapalım. Onun ortasına oradaki iş yerlerini yetiştirebilecek, ara elemanı yetiştirecek okul yapalım, oda hizmet binası yapalım, fuar alanı yapalım. Kapaklı sınırlarında olmasının hiçbir sakıncası yok bizim için.
Kardeşimiz Kapaklı'nın adayı. Dolayısıyla e, Çerkezköy'ün Kapaklı'ya bakışını görmemiz lazım. Görmemiz gerekiyor. Kapaklı'yı hep şöyle arka bahçeler olarak görmeyin artık. İstiyoruz. Bunu ben Kozova'ya da söyledim.
Vallahi siz o, biz şanslıyız o zaman. Biz çünkü hem Kapaklılıyız, hem Çerkezköylüyüz, hem Saraylıyız. Biz e, her üç tarafta da etkiniz.
Evet, bu sefer bunu çok iyi anlatmanız gerekecek buradaki esnafa.
Çünkü kendi adayı var. Öyle ya da böyle. Ömer Karadeniz kardeşimiz çıktı. Bir aday çıkar çıkmaz ona bir şey demiyorum. Ama e, biz müzdaripiz bu konularda. Bunu da sandıkta görürsünüz diye düşünüyorum açıkça. O nedenle çok siz Çerkezköy'ü falan hiç çalışmayın. Kapaklı'da üst kurun, Kapaklı'da çalışın, Saray'da çalışın derim.
Şimdi ben de o zaman şöyle bir rakam söyleyeyim başkanım.
Seçimden sonra siz- sizi mutlaka eee, seçimden sonra mutlaka ikinci bir ziyaretimiz olacak.
Başkanım ben de o, ben de o zaman bir rakam söyleyeyim ama yanlış anlamayın sakın.
Bekleriz. Estağfurullah.
Ee, burada Çerkezköy'ü ön plana çıkarmak gibi bir derdim yok. Ee, Saray'ın e, yaklaşık beş yüz beş yüz elli civarında üyemiz var sarayda. Ee, burada da bin civarında üyemiz var. bin bin elli civarında.
Sarayla Kapaklı ortak hareket eder.
Ee, Çerkezköy'ünde
Size söyleyeyim.
Tüyoları dikkate almalılar.
Çer- Çerkezköy'ünde dört bin civarında üyesi var. Ee, üye bazında söylüyorum. Ama ben genel itibariyle her üç tarafta bizim e, ve e, şuna inanıyorum, size katılıyorum. Yani Ticaret ve Sanayi Odası ne Saray'a ne Çerkezköy'e bu son iki dönemde hiçbir yatırım yapmadı. Ama biz Allah nasip eder de gelirsek bütçemiz doğrultusunda niye ilk ziyaretimizi buradan başlattık? Burada bir mesaj veriyoruz. Ee, Kapaklı ve Saray'dan başlayacağız.
Hadi.
Ee, hatta sizinle e, o bahsettiğimiz büyük karma sanayi sitesi ama Ticaret ve Sanayi Odası ismi altında, yani kamu yararı ön planda tutularak bölgeye hizmet edecek belki üç bin dönümlük bir yerde e, altyapısı, çevresi inanılmaz güzel olan, bunların içerisinde belki birkaç tane meslek lisesi olan, e, fuar alanı orada da olabilir ama bizim orada iş yerlerinin içerisinde olsa belki e, daha e, büyük bir fuar alanı olabilir. Bunların hepsini inşallah birlikte.
O alanı biliyorsunuz sekiz buçuk milyon metrekarelik bir alan.
Ben orada e,
Muazzam. Tabii yaptığınız çalışmalar da var. E, katkı kattığınız bölgeye, değer kattığınız. O bölge e, iyi planlanırsa hakikaten Trakya içerisinde sanayi jantı yüz dönüm planda tek yer. Orası şu anda altın yumurtlayan tavuk. Fiyat, fiyatlar durmadan artıyor. Buraya iyi bir planlama yapmak lazım. Bütün iş adamlarıyla, sanayi kuruluşlarıyla e, doğa dostu yatırımların yapılması.
biz hazırız.